Büyü ve büyüden kurtulma yolları. Soru: Büyü nedir? Büyünün İslam inancı içindeki yeri hakkında bilgi verir misiniz? Kendisine büyü yapıldığına inanan bir insanın neler yapması gerekir? Ehl-i sünnet inancına göre sihir büyü haktır. Buhari, Müslim gibi sahih hadis kitaplarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme büyü yapılmak istendiği anlatılır. Hatta büyücüler bir keresinde muvaffak da olurlar. Cenab-ı Hakk'ın bir hikmete binaen izin verdiği bu hadisenin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde az tesiri görülmüş ve sonra yine Allah'ın izniyle hemen çözülmüştür. Meseleye bu zaviyeden yaklaşacak olursak, büyü hadisesinin var olduğu ortaya çıkar. Bakara suresinde de Harut ve Marut adlı iki varlığın çeşitli şartlar öne sürerek sihir öğrettikleri zikredilmektedir. Bugün artık modern dünyada fizik alemine müessir olabilecek pek çok şeyden bahsediyorlar. Parapsikoloji, fiziki aleme tesir eden metafizik şeyleri konu edinen bir ilim dalıdır ve dünyada genel bir teveccühe mazhardır. Tenasübü illiyet prensibine göre, yani sebeplerle doğru orantılı izah edilemeyen şeyler hep bu çizgide mütalaa edilmektedir. Medyumların son zamanlarda sık sık çıkıp kamuoyuna anlattıkları metafizik dünyanın elemanları olan cinler, fizik aleminde çeşitli olaylarda kullanılıyor olabilir. İnsanın kendi ruhi gücünü rantabl kullanma yolları tam bilinemediğinden dolayı, bunu bilip kullananların ki de büyü diye algılanabilir. Netice itibariyle neye hamledilirse edilsin ya da nasıl izah edilirse edilsin, büyü metafizik bir gerçektir. Fakat son günlerde bir kısım hissi, mantıki, iradi boşluklardan kaynaklanan çok basit hadiselere bile büyü adı verilmektedir. Karı koca geçimsizliğinden iktidarsızlığa, bir futbol takımının üst üste mağlubiyet almasından evli çiftin çocuğu olmamasına varıncaya kadar hemen her şeye büyü denmektedir. Halbuki vermiş olduğumuz bu örneklerin ilkinde iradi boşluklar, diğerlerinde de fiziki rahatsızlıklar bahis mevzuu olabilir.
Bunlar da ancak yetkili otoritelere müracaatla çözümlenebilir. Mesela karı koca kendi aralarında geçimsizliğe esas teşkil eden şeyleri karşılıklı oturup konuşsa, gerektiğinde araya hakemler girse veya çocuklarının olmamasında tıbbi olarak kusurun kimde olduğu tespit edilip tedavi olunsa, bu problemler ortadan kalkabilir. Ne var ki günümüzde bazı kişiler bu yollara başvurmuyor ve bu büyüdür diyerek büyücü hocalara gidiyor. Birincisi, böylesi problemler karşısında bu büyüdür demek, insanın peşinen mağlubiyeti kabullenmesi demektir. Bu insan artık katiyen kendi ruh gücünü kullanamaz. Zira kuvve-i maneviyesi kırılmış ve yeis, ümitsizlik bataklığı içine düşmüştür. Halbuki burada esas yapılacak şey, insanın Allah'la irtibata yönelmesidir. Yönelmesi ve kendi ruhuna gerçek gücünü kazandırabilecek, onunla bedenine hakim olacak seviyeye gelmesidir. Büyü haktır, doğrudur, gerçektir ama her şeyi de büyüden bilme doğru değildir. Bu düşüncenin şirke kapı açma ihtimali bile söz konusudur. Yukarıda sözü edilen arızaların arkasından gerçekten büyü olsa bile yapılacak şey, büyücü hocalara gitmek değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine yapılan büyü karşısındaki sahabenin beyanına göre bazı emareleriyle hissediliyordu. Muavvizeteyn dediğimiz Felak ve Nas surelerini okuyarak Allah'a sığınmıştı. Onları her okuyuşunda sanki bir düğüm çözülüyordu ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rahatlıyordu. Öyleyse biz de bu türlü durumlar karşısında Muavvizeteynin yanı sıra Fatiha suresini, Ayetel Kürsi'yi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen duaları okuyup Allah'a sığınmakla yetinmeliyiz. Yalnız burada dua okuma kadar önemli olan bir husus var ki, o da büyüye maruz kalan şahsın bunu Allah'ın izale edeceğine inanmasıdır. Şayet onda bu inanç zayıfsa, yani Allah'ın kendisine şifa ihsan edeceğine dair şüphesi varsa, bütün bu okumaların, yalvarmaların, duaların faydası olmayabilir.
Biz Allah'ın her şeye gücü yettiğine inanmıyor muyuz? O halde bu belayı Rabbim savamayacak da büyücü hocalar ve medyumlar mı savacak? Bir zamanlar Rabbime olan imanım ve itminanım neticesi demiştim ki, bir büyü ki haşa ve kella, yüz bin defa haşa ve kella, Allah yok edemiyor da büyücü hocalar yok ediyor. Öyle yüz tane, bin tane büyüyü bana yapabilirsiniz. Allah'ın def edemeyeceği hiçbir şey yoktur. Yeter ki o dilesin ve yeter ki kul ibadet-ü taati ve ona olan halis kulluğu ile meşiyet-i ilahiyi kendi lehine çevirebilsin. Ayrıca kapı kapı, şehir şehir büyücü peşinde koşmak, bu işin tacirliğini yapan hocaların eline düşmek, en azından büyü yapılması kadar zararlıdır. Zira insan şifa adına kuvve-i maneviyesini kaybedince artık bir daha kendini toparlaması mümkün değildir. Öte yandan gecesi gündüzünden, gündüzü gecesinden aydınlık, ağzı dualı kimselere dua ettirmede bu hususta şifa adına başvurulması gereken yollardan biri sayılabilir. Köyde, kentte, halk içinde hakkın temsilciliğini yapan böylesi hak erlerine müracaat edilebilir ve onların duaları talep edilebilir.